Arkadaşlar merhaba. Bir farklı konuyla tekrar karşınızdayım. Bugün bizim çok izlenen bir videomuz, devamında da arkadaşlar çok soru gelen bir konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Konumuz egzoz gazları. Bize daha çok bu konuda kış aylarında çok fazla soru geliyor. Sebep olarak işte kış geldi, trafikte veya ışıklarda arabamı park ettim. Rolantide çalışırken egzozundan farklı bir duman çıktı. Veyahut arabamın yakıt tüketimi arttı. Arabam yağ eksiltiyor. Arka taraftan işte gri duman atıyor, mavi duman atıyor. Ondan sonra beyaz duman atıyor gibi değişik zaten duman türleri var. Bununla alakalı olarak birçok soru bize geliyor. Şimdi arkadaşlar kış aylarında özellikle de soğukta arabanın egzozundan çıkan gazın renginin ve boyutunun artması mümkün. Bunu en basit dilde şöyle anlatabiliriz. Sıcakla soğuk dengesi. Bu bir doğa olayı. Biz bunu en basit şekilde bir çaydanlıkla anlatabiliriz. Çaydanlığa koyduğunuz suyu da altını açtığınızda çaydanlığın su kaynayacak, buhar yapmaya başlayacak. Biz bu ortamı arkadaşlar sıfır derecedeki bir yerde yaparsak bu buhar daha fazla gözükecektir. Daha sıcaklığın yüksek olduğu bir yerde yaparsak dumanı daha az göreceğizdir. Dolayısıyla tamamıyla bir doğa olayı, sıcakla soğuğun karşılaşması konusu. O yüzden genellikle arkadaşlar sabah ilk arabayı çalıştırdığımızda egzozdan geçen gazın sıcak olması, dışarıdaki havanın da soğuk olması neticesiyle egzoz çıkışında sıcakla soğuğun karşılaşması sonucu ne olur arkadaşlar? Dumanda bir artış, beraberinde de fazla nemli havalarda da arkadaşlar egzozdaki atılan suyun fazla olduğunu gözlemleriz. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar normal doğa olaylarıdır. Bunlar kışın yaşanabilecek şeyler veya nemin artmasıyla birlikte karşımıza çıkabilecek olaylar. Peki problem nerede başlıyor? Hangi noktalarda egzoz gazındaki değişiklikler bizim için problem yaratabilir boyutlara geliyor? Önünüzde giden araçlarda muhakkak karşınıza gelmiştir. İşte ani gazlanmalarda egzozdan yoğun bir şekilde siyah duman görürsünüz. Bazı araçlarda yoğun bir beyaz duman görürsünüz. Bazen gri duman görürsünüz. Arkadaşlar siyah dumanlar genellikle doğru olmayan e, Yakıt kullanımı, devamında arkadaşlar doğru yanmayan yakıt, devamında arızalı bir E G R sistemi, yani egzoz gazı geri dönüşüm sistemi ile alakalı olabilirler. Buralar tıkalı olabilir. Enjeksiyon sistemindeki hatalar, enjektörlerdeki problemlerden kaynaklı bu gibi arızalarla karşılaşabilirsiniz. Buralarda yapılabilecek ayarlar, temizlikler bu problemin giderilmesiyle alakalı çok fazla büyük maliyet çıkartmadan size çözebileceğiniz noktalar. Bir de egzozdaki koku da bize bazı bilgiler verir. Bunların tamamını harmanlayıp teknik anlamda atölyeye götürdüğünüzde, servise götürdüğünüzde, tamirhaneye götürdüğünüzde buraya bu bilgilerle arkadaşlar ustaya sorununuzu anlatırsanız çok kısa zamanda problemin neyden kaynaklandığı hakkında sizlere bilgi verecektir. Egzoz dumanı dediğim gibi kış aylarındaki değişiklikler, mevsim değişiklikleriyle alakalı bunlarla ilgili bir problemimiz yok. Ama devamında bu renkler işte gri oluyorsa, siyah oluyorsa, işte mavi renk oluyorsa bunların farklı farklı problemleri çıkarmasıyla alakalı motorda farklı farklı sebepleri olabilir. Böyle çok detaylı olarak bunların içine girmek istemiyorum. Bunlar teknik konular, çok ağır konular. İşte orada mıdır, burada mıdır? İşte bir araba yağ yakıyorsa arkadaşlar motoru bitik anlamına gelmez. Motoru bitmediği de anlamına gelmez. Yani motorda bir problem olduğu da anlamına gelmez. Bunların tamamının kontrol edilip, ölçülüp, biçilip bir karar verilmesi gerekiyor. Bu uzaktan yapılabilecek de bir şey değil. Ve de sadece uzaktan bakıp bu problem hakkında da bir şeyle, bir yorumda bulunmak yanlış olur. Yani dediğim gibi bir mavi duman görüyorsak bu motorda bir problem olduğu anlamına gelmez. Belki turbo sisteminde bir problem var. Veyahut devamında yine egzoz tarafındaki arkadaşlar herhangi bir parçada da problem olup yine egzoz manifoldunun içine veya egzoz borusunun içine yağın girmesi sonucu da karşılaştırdığımız bazı sebepler olabilir. Yine enjeksiyon sisteminde de arkadaşlar bazı valflerdeki problemler de bize çok yoğun bir şekilde mazotun egzoz sistemine karışmasını sağlar. Dolayısıyla da problemi biz mazot kokusu ve beyaz duman olarak görürüz. Mantık olarak baktığımızda yanmamış mazot neden kaynaklanabilir? Yanma odasındaki bir problemden kaynaklanabilir deriz. Ama aslında sorun farklı bir yerde. Dolayısıyla uzaktan bakıp bir yorum getirmek yanlış olur. Sadece problem hakkında sizlere bir şeyler söyleyebiliriz. Evet, mavi duman varsa yağ ile ilgili bir problem var ama bakılması gerekir. İşte bir mazot kokusu, beyaz bir duman görüyorsanız evet bir mazot var. Yani tam yanmama, mazot tam yanmama konusu var. Bunun farklı sebepleri var gibi bunların değerlendirilmesi gerekir. Ama normal şartlarda hava değişikliği haricindeki egzoz gazı değişimleri önemlidir.
kontrol edilmesi gereken konuların başında gelir. O yüzden çok bu işi uzatmadan gidip kontrol ettirmemiz bu problemin daha ufakken çözümü hakkında arkadaşlar maliyetler olarak, işçilik olarak bize daha kısa sürede bu problemin çözümüyle alakalı bize bir şans sağlayacaktır. O yüzden böyle bir gözlem görürseniz bunu dikiz aynasından görebilirsiniz. Ondan sonra sağ sol dikiz aynalarından da gaza bastığınızda veya hareket ederken bu değişimleri görebilirsiniz. Bugünkü konumuz da bu kadar. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.